Merhaba şekerlerim. Bugün boyama yapıyoruz. Farklı farklı figürler var elimde. Bir boyama kitabım var ve de boya kalemlerim var. Boya kalemlerimin içinde de şöyle göstereyim size hızlıca. Farklı farklı renklerimiz var. Ee, şöyle dizeyim. Siyah ve gri var. Lazım olabilir kontür çekmek için. Onun dışında pembe mor, kırmızı ve turuncu, kahverengi, yeşil ve sarı. Hepsine ihtiyacımız olacak. Canlı canlı güzel güzel renklerimiz var. Ayrıca boyama kitabımızda şu şekilde farklı farklı bir sürü ama bir sürü şekil içermekte. Şimdi sizinle onları inceleyelim. Hangisini yapalım? Bana örnek verin mesela. Bakalım. Şöyle var. Hortum var, testere var. Sulama kabı var çiçekleri sulamak için. Ee, şöyle neymiş bu? Doktor ya da hemşire. Doktor sanırım. Evet, doktor var. Çünkü kalp dinleme cihazı basılı boynunda. Şöyle var. Bina. Oyun oynayan çocuklar bir oyuncağı paylaşamıyorlar. Biz paylaşmalıyız değil mi? Paylaşmayı çok sevmeliyiz. Uğur böceği var. Uğur böceğinden başlayabiliriz. Çok güzel bir rastlantı oldu bu. Uğur böceği e, genelde kırmızı olarak bilinir. Ama kırmızının farklı tonlarında da vardır bu arada. Ben sarı uğur böceği gördüm. O kadar güzeldi ki. Hatta bir kanadını kırmızı bir kanadını da sarı yapabiliriz. Ortasındaki gövde hangi renkte onu hatırlayamıyorum. Yorum yaparak bana onları da söyleyebilirsiniz hangi renk olabileceğine dair. Şimdi kırmızısına başlıyorum. Evet, şimdi bu tarafı kırmızı yapacağız. Eğer böyle büyük alanları bölerek boyamayı seçerseniz sizin için çok daha kolay olacaktır. Şimdi ben bunları boyayacağım renkle bölümlere ayırdım. Şöyle yapacağım. Kenarlarına taşırmamak için bu şekilde çizgi çizgi boyuyorum. Böylelikle daha temiz bir görüntü ortaya çıkar. Eğer birine hediye etmek istersem de çok güzel görünmüş olur bu arada. Şöyle yapıyoruz. Evet. Küçük küçük boşluklarını daha sonra siz tamamlayabilirsiniz. Hop, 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 hop. Evet, şimdi şurayı da yapalım. Şöyle. Çok güzel. Beğendiniz mi? Bence güzel oluyor. Sadece şu boşlukları da şöyle temizledik mi? Evet, daha temiz bir görüntü ortaya çıkıyor.
Küçük yerlere geldiğiniz zaman elinizi daha yavaş hareket ettirirseniz eğer, tıpkı şu şekilde örnek veriyorum. Mesela geniş yerler. Geniş, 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 geniş. Aa, gittikçe daraldı. Ne yapıyorum? Elimi hareket ettirirken küçük küçük hareket ettiriyorum. Kenarda kalan boşlukları şöyle güzelce kapatabilirim. Uğur böceğinin benekleri hangi renktir? Yorumlara yazın. Uğur böceğinin benekleri hangi renk olmalı? Hangi renk olabilir veya sizin gördüğünüz uğur böcekleri hangi renktir? Bunları yorumlara yazabilirsiniz. Şöyle yapalım. Burası tamam. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Uğur böceği konarsa elime, uç uç uğur böceği yapar üflerim. Eğer uçmazsa tekrar şarkımı söyler ve ona yine üflerim. Evet, bir kanadını bitirdim. Şimdi diğer kanadını geçeceğiz. Diğer kanadını sarı yapacağız diye konuşmuştuk. O yüzden elime sarı alıyorum. Sarı sarı sarı. Bu neydi? Böyle böyle yapıyorduk. Ne gibi duruyor? Kalem yamuluyor gibi duruyor mu? Ha? <laughs> Kalem sizce yamuluyor mu? Bu kalem elastik mi? <laughs> Değil tabii ki. Bakın kalem böyle. Ama bu bir göz yanılması, bu bir illüzyon. Bunu arkadaşlarınıza yapabilirsiniz böyle böyle hareket ettirerek. Şimdi sarı daha kolay bir renk. Kırmızıdan daha açık renk olduğu için daha rahat boyayabilirim. O yüzden şöyle nereden başlayayım? Hadi bakalım şuradan başlayayım. Sarıdaki boşluklar daha az belirgin olacaktır. O yüzden daha rahat boyama yapabilirsiniz. Temiz boyamaya tekrar dikkat ediyorum. Sarı uğur böceği çok çok güzeldir. Görürsem eğer uç uç uğur böceği şarkısını söylerim. Sarı uğur böceği çok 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 güzeldir. Görürsem eğer uç uç uğur böceği şarkımı söylerim. Severim onları, üflerim uçsunlar diye. Evet. Uğur böceğimizin sarı kısmı da bitti. Şimdi hangi? <gasps> Bir şey görüyorum. Bir şey geliyor.
Yeşil geldi. Yeşil. Yeşille ne yapabiliriz? Yeşille gövdesini mi boyayalım? Gövdesini mi boyayalım? Boyayalım mı? Hadi boyayalım. Canlı canlı olsun. Gövdesini boyamak için şöyle nereden başlayalım? Şuradan başlayalım hadi. Şöyle, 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 şöyle ya da şöyle yapalım. Mesela böyle biraz dağınık boyadım ben bunu. Siz daha dikkatli boyarsanız daha güzel olacaktır. Bence yine de güzel oldu. Can canlı oldu. Renkli renkli oldu. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Evet. Şimdi başını hangi renk yapalım? <gasps> Bir şey görüyorum. Geliyor. <laughs> Kahverengi. Şimdi yüzünü kahverengi yapalım. Sanki yüzünü tam böyle kahverengi yapmasak da şöyle kendimiz de şekiller çizebiliriz. Yüzünü şöyle bir kısmını kahverengi yapıp kalanını da açık bir renk yapsak mı? Daha çok gözleri o falan ortaya çıksın diye. Evet, bu da okey. Ne o? Ne o? Mavi değil. Yok. O da ne? Turuncu. Turuncu. Evet, bekliyorum. <laughs> Yakaladım. Turuncu. Şimdi yüzünün geri kalanını turuncu yapalım. Aslında turuncu yerine turuncu turuncu benekler de yapabiliriz. Küçük küçük değil mi? Nasılsa o bir uğur böceği. Şöyle mesela. Turuncu benim rengimdir turuncu. Çok severim ben turuncuyu, cap canlıdır turuncu. Kahverengi, sarı, yeşil, kırmızı. En sonunda turuncu. Turuncuyu kullandım. Kahverengi, sarı, yeşil, kırmızı. En sonunda turuncu. Turuncuyu kullandım. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Turuncuyla tamamladım. Evet. Evet. Uğur böceğimizi böyle tamamladık. Hatta diyoruz ki beneklerini de renklendirelim. İlhan Perim bana beneklerini de mavi yapmamızı söyledi. Hadi deneyelim. Alıyorum, alıyorum, yakalıyorum. Yakaladım. Hop, onun kapağı da kaldı. Onun kapağı da orada kaldı. Diyorum ki şöyle farklı farklı. Eğer düzgün daire çizmek istiyorsanız var olan hali hazırda daire ile eşit mesafe bırakarak çizmeye gayret gösterin. Şöyle mesela. Evet. Şöylelikle.
Tekrar açık mavi. Evet. Evet. Tamam. Şimdi tekrar koyuyla geçiyorum. Böyle renklendirerek daha zengin bir görüntü elde edebilirsiniz. Hop. Hop. Küçük beneklerini de farklı bir renk yapalım. Küçük benekleri hangi renk olsun? Mor. Mor, mor, mor. Hop. <laughs> Yakaladım mor. Bir de pembe mi? At. Hop. Pembe. Pembeyi de yakaladık. Evet. Şimdi moru şöyle büyükçene yapalım. Mor böyle olsun. Hı hı. Çok az kaldı dostlarım. Bitmek üzere. Uğur böceğimizi tamamlıyoruz ve tamamladık ve tamamladık. Evet. Uğur böceğimize şimdi çok renkli olduğu için bir isim koyalım. İsmi ne olsun? Ne olabilir? Neşeli. Çok renkli olduğu için ismi Neşeli olsun. Yanına da yazalım. Ne? Şe. Li. La la la. İsmini de koyduk Neşeli. Neşeli ile beraber ben çok keyif aldım. Siz de keyif almışsınız umarım. Görüşmek üzere.